Ben geometri öğretmeni Mehmet Garip. Bugünkü konumuz gençler üçgende açıortay. Açıortayın üç tane kuralı vardır. Birinci kuralla başlayalım. Birincisi, açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan açının kollarına inen dikmeler eşittir. Şimdi burada bir B A C açımız var. Bakın B A C açısı. Buradaki A D de bunun açıortayıdır. A D B A C'nin açıortayı ise açıortay çizgisi üzerindeki herhangi bir noktadan kollara dikme indirdiğimiz zaman bu dikler birbirine eşittir. E şimdi bu iki üçgen <clears throat> baktığımız zaman hipotenüsleri aynı. Bir dik kenarları da aynı. O zaman diğer dik kenarların aynı olması gerekiyor. Yani hem dikler eşittir hem de dike kadar olan parçalar birbirine eşittir. Evet, şöyle bir özel durum var bir de. Eğer açıortay üzerindeki bir noktadan açının kollarına eşit uzunlukta iki çizgi çizilmişse o zaman bu açı bu açıya eşit midir acaba? Şimdi eğer e, dik olsalardı, bak dik olduğu zaman bunlar eşitti ama bunlar eşit olduğu zaman bunlar dik olmayabilir. Peki eşitler mi? Eşit olmayabilir. Bakın şöyle bir durum var. Çünkü bu noktadan bu doğru üzerine iki eşit çizgi çizebiliyorum. O halde hangisinin eşit olduğunu bilmem lazım. Eğer bu iki eşit çizgi ise buranın buraya eşit olduğunu bilmem lazım. Eğer burası buraya eşitse kesinlikle bu ikisi eş olacaktır. Ve bu buna eşitken bu açı da buna eşit olacaktır. Ama bu ikisi eşitse e, bunun bundan daha uzun olduğunu bildiğim için o zaman bu açıyla bu açı eşit olmayacaktır. Şimdi ne işe yaradı bu? Evet, bu şimdi ne işe yarayacak? Hangi tip sorularda kullanacağız? Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi bir açıortay çizilmiş ve iki tane eşit çizgi var. Şöyle. Şimdi açıortay üzerindeki bir noktadan <laughs> eşit iki çizgi varsa dediğim gibi bu iki açı eşit olmayabilir. Bakacağız. Eğer bu kenar bu kenardan büyükse ya da küçükse ona göre işlem yapacağız. Eğer eşitse zaten e, bu kenar buna eşitse zaten bunlar eşittir. Bu da buna eşit. Bu açılar da eşittir. Bu açılar da eşittir. Ama değilse, eğer bu bundan uzunsa o zaman şuradan buna eşit bir çizgi daha çizdiğim zaman kesinlikle artık bu üçgenle bu üçgen eş olacağı için bu kenar buna eşittir. Ve buradan çıkan ikizkenardan soruyu çözeriz. Evet, şimdi sorularımıza bakalım. Birinci soru, açıortay üzerindeki bir noktadan bir kola dikme inmiş. Bunlara açının kolları diyoruz. E, bu bir üçgen değil, gördüğünüz gibi şurada bir kırık çizgi var. on üç, beş, yirmi beş sayıları vermiş. X kaçtır? Şimdi açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan bir kola dikme inmişse yapacağınız şey diğer kola da dikme indirmek. Çünkü bunlar birbirine eşit olacaktır. Bir de dike kadar olanlar da eşit olacağı için burası da on üç oldu. yirmi beşten on üç çıkarsa burası da on iki olacaktır. Buradan da özel üçgen çıktı. beş, on iki, on üç.
Evet, özel üçgen olmasaydı Pisagor'la bulurduk. <clears throat> Aynı mantıkta bir soru. Açıortay üzerindeki bir noktadan gördüğünüz gibi yine bir kola bir dikme inmiş. Hemen diğer kola da dikmemizi indiriyoruz. Bu sekiz ise bu sekizdir. Burası on yedi ise burası on yedidir. on yediden on bir çıkarsa burası altı olur. O halde burada altı, sekiz, on üçgeninden cevabımız on olacaktır. Evet, bu değişik bir soru şimdi. Bakın burada diklik falan yok. Şimdi açıortay var. altmış ve kırk beş açıları var. Şimdi açıları gördüğümüz zaman hani otuz, kırk beş, altmış gibi açılar varsa ne demiştik? Bunların karşısına dikme indirin demiştik. Özellikle iki açı varsa ikisinin de karşısına dikme indirin demiştik. Ama şimdi burada <clears throat> açıortay da var. Yani hem açıortayın özelliğini kullanmam lazım hem de altmış ile kırk beşin karşısına dikme indirmem lazım. Yani bu ikisini aynı anda yapacak bir işlem yapmam lazım. Eğer buradan bir dik indirirsem gördüğünüz gibi açıortayı hiçe saymış olurum. Onun için hem açıortay üzerindeki bir noktadan kollara inen dikmeler özelliğini kullanacağım. Hem de altmış ile kırk beşin karşısına dikme indirmiş olacağım. Evet, bir taşla iki kuş. doksanın karşısında sekiz varsa otuzun karşısındaki dört, altmışın karşısı dört kök üç. E, dikler eşit olduğu için bu da dört kök üç. Evet, burada da ikizkenar dik üçgen olduğu için bu da dört kök üç, dört kök üç, dört kök üç, burası da dört kök altı olacaktır. Bu kadar. Evet, bu soruda da bir dik üçgenimiz var. A B C bir dik üçgen. Hipotenüs diyor B C. A B'den yani bir dik kenardan beş fazladır. Yani şuna ne dersek burası ne artı beş olacaktır. E yine bakın açıortay üzerindeki bir noktadan kola bir dikme inmiş. O zaman buradan biz bir dikme daha indirirsek burası da dört olacaktır. Ve burası neyse burası da ne olacaktır. E ne artı beşten buraya beş kaldı. Şuradan da özel üçgen <clears throat> üç dört beş üçgeni yok burada. Burada ne yapmamız lazım? Pisagor yapmamız lazım. X kare eşittir dördün karesi artı beşin karesi ve x buradan kök kırk bir olarak bulunur. Evet, geldik şimdi değişik yine iki soruya. Az önce bahsettiğim şu kuralı, bakın şu kuralı burada kullanacağız. Bakın burada ne var? yirmi, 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 kırk, altmış. Buraya kaç kaldı? otuz. Şimdi bakın açıortay üzerindeki bir noktadan iki eşit çizgi çizilmiş. E bu açı bu açı eşit mi? Olmayacak. Neden? Çünkü biliyorum ki B C D C'den uzundur. Ne demiştim? Eğer burası buradan uzun olduğunu biliyorsam şurada eşit bir çizgi çizerek soruyu çözüyorduk. Yani, yani şu noktadan demek ki eşit bir çizgi çizersem, buna eşit bir çizgi çizersem o halde kesinlikle artık bununla bu eş üçgen olacaktır. Evet, bununla bu eş üçgen olduğu için <clears throat> demek ki şurası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. İşte şu açı da bu açıya eşit olacak artık. E burada bir ikizkenar oluştu bakınız. Demek ki bu otuz ise şurası da ne olacaktır? otuz olacaktır. E şuradaki üçgende de otuz bir dış açı, iki iç açının toplamına eşittir. Alfa buradan on derece bulunur. Evet, demek ki bu kuralı bilirsek iş çok kolay.
Evet, yine değişik bir soru. Bir A B C üçgenimiz var. Bir açıortay var A P. Sonra P H dikilmiş. Diyor ki B H H C'ye eşit. Bakın bu dik demek ki tabanı ikiye bölmüş yani. Şurası buraya eşittir. Hemen aklımıza ne geliyor? Yaki'den ikizkenar geliyor değil mi? Bir dik tabanı ikiye bölmüş. Ama ortada bir üçgen yok. Onun için herhalde burayı çizesiniz gelir. Burayı ben çizdim. E bir dik tabanı ikiye bölüyorsa demek ki ikizkenardır. Yani burası buraya eşittir. Bunu yazalım hemen. Sonra A B altı demiş, A C on demiş. Şunun tamamı on. <clears throat> Bakın yine aynı mesele değil mi? Açıortay üzerinde eşit uzunlukta iki çizgi çizilmiş. Ama on ve altı yani bu buna eşit değil. O halde demek ki bu noktadan ben öyle bir eşit çizgi çizerim ki bu altı ise burası da altı olur. Çünkü buradaki üçgenler ne olmuş oldu? Eş olmuş oldu. O halde şuraya dört kaldı. <clears throat> E gördüğünüz gibi ikizkenar bir üçgen oluştu. İkizkenarda tabana inen dikme tabanı ikiye böldüğü için burası da x olacaktır. <clears throat> iki x dört olduğuna göre <clears throat> x buradan iki olacaktır. Evet, cevabımız iki. Güzel bir soruydu. Evet, diğer ikinci özellikle devam ediyoruz. Evet, ikinci özellikle devam ediyoruz. İkinci özellikte de bir üçgenin iç açıortayı verilmiş. A N burada iç açıortay. Gördüğünüz gibi iç açıortay kenarları iki parçaya bölüyor. Şimdi öğrencilere bunu sorduğum zaman hemen <clears throat> direkt şöyle diyorlar. Diyorum ki açıortay kenarlar nasıl böler? Eşit böler diyorlar. Eşit bölmez maalesef. Evet, açıortay kenarlar ne zaman eşit böler? <clears throat> İkizkenar üçgende. Bakın ikizkenar üçgen olduğu zaman dik tabanı ikiye bölerdi. <clears throat> Açıyı da ikiye bölerdi. Şimdi açıortayın kenarı ikiye bölmesi o üçgeni ikizkenar yapar. Dolayısıyla her açıortay kenarı iki eş parçaya bölmez. Açıortay çizgisi kenarları kolları oranında böler. Yani C'nin B'ye oranı neyse X'in Y'ye oranı da odur. Veya bunları yer değiştirip şöyle de yapabiliriz. C'nin X'e oranı B'nin Y'ye oranı da diyebiliriz. Ya da içler dışlar çarpımı yapıp C çarpı Y, yani karşılıklı <clears throat> şöyle çapraz olarak kenarlar çarpımlar birbirine eşittir diyebiliriz. Mesela açıortay çizgisi nasıl bölmüş kenarı? dörde ve altı diye. O halde şöyle diyebiliriz. Bakın bunun üst tarafına dört x dersek bunun üst tarafı altı x olur. Tabi sadeleştirip iki x'e üç x de diyebiliriz. Buna bakıyorum. Şurası açıortay. Bak şurası açıortay. Gördüğünüz gibi. E, kenarları nasıl bölecektir? Kolları oranında, yani yedinin altına yedi x yazacağım. sekizin altına da sekiz x yazacağım. Burada ise açıortay çizilmiş. Bakın bir kol bir ayak diyelim bunlara. Kol ve ayak verilmiş. O zaman bunun buna oranı da bunun buna oranı eşit. Yani buraya beş x dediğim zaman burası da üç x olacaktır. Evet, bu biraz siyaha benziyor. Mavisini alalım. <clears throat> Şimdi sorularımıza devam edelim. Şimdi diyor ki B N'nin N C'ye oranı üç bölü beş ise A C nedir? Evet, kolay bir sorudan başlayalım. Yani B N'ye üç K dediğim zaman N C beş K olacaktır. O halde açıortaya göre şöyle diyorum. üç K'ye altı geliyorsa beş K'ye on gelir. İşlem yapmak isteyenler şöyle yapabilir. Buraya x derse altı bölü x eşittir üç bölü beş diyerek içler dışlar çarpımından üç x otuz, x eşittir on diye bulabilir. Ama uzatmaya gerek yok. Ne diyoruz? üç K'ye altı gelmiş. Bakın iki katı. beş K'ye de iki katı on gelir. Evet, burada da diyor ki çevresi otuz beş olan A B C üçgeni var. Buna göre x nedir? sekiz ile on iki verilmiş. Bakın bu açıortayın ne demiştik? İşte bunlar kolları, bunlar ayakları. Bir kolun bir ayağı oranı eğer on iki bölü sekiz ise, yani dörde bölersek üç bölü iki ise, bu da üç A olsa burası ne olacaktır? iki A olacaktır. O halde toplamı çevreyi vereceği için beş A artı yirmi eşittir otuz beş, beş A eşittir on beş, A buradan üç olarak bulunur. X iki A olduğu için cevabımız altıdır. Evet, burada da B C'yi on iki olarak vermiş. B C on iki. Sonra şöyle bir oran var. Bakın D E'ye K dersek, D E'ye K dersek A D ne oluyor? iki K. Evet, buna göre diyor A B C'nin çevresi nedir? Evet, şimdi baktığım zaman şuradaki açıortayı sanki ilk başta kullanacağım. Çünkü burada oran var. Bu açıortaya göre ayaklar ikiye bir orandaysa kollar da ikiye bir orandadır. Yani buraya iki x dediğim zaman burası x olacaktır. Evet, güzel. Bir de şu açıortaya baktığım zaman da burada bakın ikiye bir oluştu. O halde buraya iki y dediğimde burası da y olacaktır. He, bakın ne çıktı? X artı y on iki çıktı. E bizden istenen çevre <clears throat> baktığınız zaman üç x artı üç y'dir. O halde bunu üç ile çarptığımız zaman cevabımız otuz altı olacaktır. Evet, bir dik üçgen açıortay kenarları, yani ayakları diyelim üçe beş diye bölmüş. Buna göre hipotenüs nedir diyor. E şimdi ne demiştik? Açıortay kenarları nasıl bölerdi? Kollar oranda bölerdi. Demek ki kolları da üç ile beş ile orantılıdır. O halde buraya üç A dediğim zaman burası beş A olacaktır. Bakın üç A var, beş A var. O halde burası ne olmalı? dört A olmalı. Eğer özel üçgen olmasaydı buradan Pisagor yaparak A'yı bulacaktım. Ama üç, dört, beş üçgen oluştuğu için üç var, beş var. Burası dört A'dır. Pisagor yapmaya gerek yok. dört A sekiz olduğuna göre A buradan ikidir. Dolayısıyla cevabımız beş kere ikiden on olarak bulunur. Evet, demek ki altı, sekiz, on üçgeni <clears throat> sekizi sekizin açıortayı çizildiği zaman böyle bölünüyormuş. üçe beş diye bölüyormuş. altıya on olduğu için.
Evet, bir de burada mesela bak gördüğünüz gibi açıortay yok. Evet, açıortay yok. Bir çizgi e, ne yapmış? Burayı üçe dört'e bölmüş. Bunlar birbirine eşittir diyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi burada hemen bir yaki kokusu alıyoruz. Bakın şu üçgende bir dik taban ikiye bölmüş. Bir dik taban ikiye bölerse zaten demiştik orada ikizkenar vardır. O halde burası dokuzdur. Bir dik taban ikiye bölerse açıyı da ikiye bölmek zorunda. Heh. Şimdi bakın açıortay oluştu. Açıortay çizgisi kenarları nasıl bölerdi? Kollar oranında. Yani üçün dörde oranı dokuzun dokuz artı x'e oranına eşittir. <clears throat> İsterseniz yazalım. üç K bölü dört K eşittir dokuz bölü dokuz artı x. Evet, buradan x bulunur. Ya da kolayca ne diyoruz? üç K'ye dokuz gelmişse üç katı, dört K'ye de on iki gelecektir. on ikiden dokuz çıkarsa x buradan üç olarak bulunur. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Şimdi burada iki tane açıortayımız var. Şuradan bir açıortay çizmiş. Hemen buradan kenarları bulabiliriz. Bak açıortay çizmiş ya. Ne yapmış burayı? altıya dokuz diye bölmüş mü? O halde ne deriz? altıya on iki gelmişse iki katı, dokuza da on sekiz gelecek. Evet. Sonra bu açıortay içinde bize burası lazım. Buraya da on sekiz eksi x diyebiliriz. Tamam, on sekiz olduğu için. O halde bu açıortaya göre de on ikinin on ikinin on beşe oranı eşittir x'in on sekiz eksi x'e oranı. Evet, buradan da sadeleştirsek mesela üçe bölsek dört, üçe bölsek beş, içler dışlar çarpımı yapsak biraz yukarı yazayım sanki burası görünmeyecek. yetmiş iki eksi dört x eşittir beş x. Evet, karşıya giderse dokuz x eşittir yetmiş iki ve x eşittir sekiz olarak bulunur. Evet, demek burası sekiz ise burası da on olacaktır. Bak sağlamasını yapalım. on iki kere on yüz yirmi, sekiz kere on beş yüz yirmi. Evet, demek cevabımız sekizmiş. Evet, üçüncü özellikle devam ediyoruz. Evet, açıortayın üçüncü ve son kuralıyla beraberiz. Şimdi burada bir üçgenimiz var. Şu ana üçgen, bu açının, şu iç açı, dış açısının bir açıortayını çizdiği zaman böyle bir şekil oluşuyor. Yani açıortayı çizdiğimiz zaman bu açıortay çizgisiyle yeni bir üçgen oluşması lazım. Yani açıortayın kuralı da budur. Yani diyelim ki şöyle bir tane üçgen aldım. Şuradan bir açıortay çizdim. Bu açıortay bu yine bir üçgen oluşturmadı. O halde burada dış açıortay teoremi yok. Yani dış açıortay teoreminde gördüğünüz gibi bu çizginin bu B D ile doğrusal bir yerde kesişmesi lazım. Evet, şekil böyleyse şimdi burada A B C D sayıları arasında bir bağıntı var. Şimdi bağıntıyı ben size iki şekilde anlatacağım. Birincisi şöyle bir şey söyleyeceğim. Aklımıza kalır mı bakalım. Açıortayın şuradan başladığı yer, şuradan geliyorum açıortayın bittiği yer. Bittiği kenarın sonraki kenara oranı yani B bölü D o da eşittir. Açıortayımızın baktığı kenarın yani C'nin tüm kenara oranı yani C artı A.
Hocam bir şey anlamadım. O zaman şöyle yapalım. Şimdi burada bir paralel çizelim. Bak şuradan şöyle bir paralel çizelim. İkinci mantık anlatıyorum size. Şöyle paralel çizersek o zaman Z kuralından bu açı bu açı eşit oldu mu? Oldu. He. O zaman burada bir ikizkenar oldu. Burası B oldu. Şimdi az buçuk hatırlarsınız. Yani benzerlik anlatmadık ama daha önceki bilgilerinizden temel benzerlik teoremi diye bir teoremimiz var. Bu buna paralel olduğu için B bölü D eşittir C bölü C artı A. Bu temel benzerliği biliyorsunuz. Bakın bunu yaptığımız zaman şunun aynısı oldu. Yani burada paralellik varmış gibi düşünüp temel benzerlikten de gidebiliriz. B bölü D, C bölü C artı A. Ya da daha enteresan bir şey söyleyeyim. Bu şekilde bir hilal çizeceğiz. Hilal yöntemi diyoruz buna. Hilal yöntemi. Şimdi açıortayımızın şurası tepe noktası. Açı, açı buradan başlıyor ya. Burada şöyle bir mantık kuruyorum. Hani hilal yönteminde bir savaş taktiğidir ya. Bu düşman gözü olsun. Düşman nereye bakıyor? Bu tarafa bakıyor. Biz düşmanın arkasından şöyle şuradan bir hilal çizeceğiz. Bakın tam şuradan başlayarak şu köşelerden geçen iki tane yay çizeceğim. Önce şöyle en dıştan alacağız. Şöyle bir yay. Sonra içeriden alacağız böyle bir yay. Bakın ön tarafa geçmedim. Ön taraftan geçmedim çünkü burada düşman gözü var. İşte bu çizgileri yani bu yayları çizdiğimiz zaman bakın bir hilal oluştu. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Bu bize diyor ki geçtiğin kenarların birbirine böl. Hangi kenardan geçtim? D'den geçtim. D bölü. Sonra kimden geçtim? A artı C. İkinci olarak eşittir. Kimden geçtim? B'den. Sonra C'den. B bölü C. Evet, buraya baktığınız zaman hocam bu farklı oldu diyeceksiniz. Hayır, farklı olmadı. Şu ikisini yer değiştirdiğimiz zaman e, kimi yer değiştirelim? Şu ikisini yer değiştirsek ne olur? İşte D bölü B eşittir A artı C bölü C olur. Bakın. Da ters oldu bunun. Bu da ters çevirirsek sonuçta aynı aynı işler oluyor hep. B bölü D eşittir C bölü A artı C. Evet. Oran olduğu için. Böyle de kullanabiliriz, böyle de kullanabiliriz. Hangisi hoşunuza gittiyse oradan yaparsınız. Şimdi gelelim sorularımıza. Yalnız bu kalemlerin rengi siyaha dönüyor. Birileri bana komplo mu yapmış acaba? Evet, bunun içine siyah mı koymuşlar? Neyse. Şimdi açıortayımız var, dış açıortay. X var, on iki var, sekiz var, on var. Buna göre X nedir diyor. Basit bir kuralımız vardı. Şimdi bunu ilkinin normal yoldan, ikincisini hilal yönteminden çözeyim. Şimdi bu buna paralelmiş gibi düşünüyordum. sekiz bölü on eşittir on iki bölü tamamı. Yani on iki bölü on iki artı x. Buradan sadeleştirelim. <laughs> dörde bölelim iki, dörde bölelim üç. Sonra bunu bölelim beş, çarpalım. on beş eşittir on iki artı x. X eşittir üç olarak bulunur.
Evet, ikinci yöntemimiz, kırmızıyı alayım. <clears throat> İkinci yöntemimize hilal yöntemi yapalım. Şu noktadan bakın, düşman gözü dediğimiz gibi bu tarafta. O zaman hilali ters taraftan çizeceğim. Şöyle bir yay çiziyorum. Bir de şöyle bir yay çiziyorum. Şimdi altı sekiz burası zaten ondur. O zaman hilalin geçtiği çizgileri alıyorum. onun sekiz artı x'e oranı eşittir altının x'e oranı. Evet, sadeleştiriyorum. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm üç. İçler dışlar yirmi dört artı üç x eşittir beş x. Karşıya atarsam iki x yirmi dört. X de buradan on iki olarak bulunur. Evet, bazı sorularda da açıortay böyle aşikar olarak verilmez. Yani biraz kurcalamanız lazım. Mesela yirmiye sekiz. Hani çok da gizlenmemiş ama yine ilk bakışta açıortay yokmuş gibi görünüyor. Halbuki burayı uzattığımız zaman şurası da seksen <laughs> olacaktır. O halde burada bir açıortay çıktı. Evet, açıortaya göre ne demiştik? Temel benzerlik mantığından gidersem üç bölü dört eşittir y bölü y artı x. Buradan da içler dışlar üç y artı üç x eşittir dört y. Karşıya atarsam y eşittir üç x olarak bulunur. X bölü y istemiş. X yerine x, y yerine de üç x yazarsak cevabımız bir bölü üç olacaktır. Evet, bu da iyi yazmıyor. <clears throat> Şimdi burada da bakınız, şu çizgi olmasa aklımıza gelir mi acaba burayı uzatmak? Şimdi doksan var, kırk beş var. Bir doğrusal açı oluşturduğumuz zaman şurada kırk beş derece olacağını herhalde anlıyoruz. O zaman bakın yine bir dış açıortay oldu. Dış açıortay, o zaman dış açıortay teoremi uygulayacağım. üç, dört burası zaten beştir. Bunu da hilalden çözeyim bakın. Şu düşman bu tarafa bakıyor. Onun için şuradan alıyorum. Şöyle bir yay çiziyorum ve şöyle bir yay çiziyorum. dört ve beş artı x, yani dört bölü beş artı x eşittir üç bölü x. Buradan <laughs> içler dışlar çarpımından x kaç yapar? on beş yapar sanki. Evet. Gerekli işlemlerden sonra x on beş bulunur. Evet. Şimdi bakın bu enteresan bir soru. Şimdi ilk baktığımızda yani direkt açıortay, dış açıortay. Evet. A D dokuz demiş. Şimdi verilenlere bakıyorum. A D dokuz. altı var, sekiz var, dokuz var. B C istemiş. Evet. Şimdi dış açıortaya baktığımız zaman yani şurası ayrı yok. Tamamı var. <clears throat> Evet, ne yapabiliriz? Yani e, dış açıortay var gibi ama belki dış açıortaydan çözülmeyecektir. Şimdi acaba şunu yapsak nasıl olur? Hani açıortay üzerindeki bir noktadan bir kola dikme inmiş ya. Acaba diğer kola dikme indirsek? He, bak. O zaman bu sekiz ise bu sekiz olur. Bu dokuz ise bu dokuz olur. Evet. Şurada da bir dik üçgen oluştu. Bakın şu büyük üçgen bir dik üçgen. sekiz var. dokuz, altı da on beş. sekiz, on beş. B C on yedi. Evet. Demek ki yani dış açıortay gibi görünen soru aslında birinci kural sorusuymuş.
Ne yaptım? Açıortay üzerindeki bir noktadan şu bir kol, bu bir kol. Bu kola dikme indirdim. Bu sekiz ise bu da sekizdir. Bu dokuz ise bu da dokuzdur. Sonra büyük üçgene baktım şuradan. sekiz, on beş, on yedi oldu. O zaman B C buradan on yedi olur. Evet, son sorumuza bakalım. Son soruda hem iç açıortayı var hem dış açıortayı var. Şimdi iç açıortaya göre ne demiştik? Açıortay çizgisi kenarları kolları oranında böler. E bu beşe dört oranındaysa o halde buraya beş K, buraya da dört K yazabilirim. Dış açıortaya göre de yine temel benzerlik mantığından gidersem dört bölü beş eşittir x bölü, dış açıortay burada bitiyordu çünkü, x bölü tamamı. Yani x artı dokuz. Yine gerekli işlemleri yaptığım zaman x buradan otuz altı bulunur.